Ve Fransa'nın Nice kentinde bıçaklı saldırı düzenlendi. Kentteki Notre Dame Kilisesi'ne giden bıçaklı terörist ikisi kadın 3 kişiyi öldürdü. Ülke genelinde de terörle mücadele planı en üst seviyeye, acil saldırı seviyesine çıkarıldı.
Fransa'nın sahil kenti Nice, ikisi kadın 3 kişinin ölümüne neden olan bıçaklı saldırıyla sarsıldı. Sabah saatlerinde Notre Dame Kilisesi'ne giden terörist, katedral içindeki iki kadın ve bir erkeği bıçakla öldürdü. Bir görgü tanığının araması üzerine kiliseye giden polis saldırgana ateş açtı. Bıçaklı terörist omzundan yaralı olarak ele geçirildi. İlk müdahalesi olay yerinde yapılan saldırganın sürekli olarak Allahu Ekber dediği belirtildi. Ağır yaralanan saldırganın 25 yaşlarında Kuzeybatı Afrikalı olduğu ancak kimliğinin henüz tespit edilemediği kaydedildi. Bıçaklı terörist saldırıyı tek başına gerçekleştirdiğini savundu. Saldırı sonrası Fransa Başbakanı Jean Castex, terörle mücadele planını ülke genelinde acil saldırı seviyesine çıkardı.
La réponse du gouvernement sera ferme, implacable et immédiate.
Hükümetin tepkisi sert, amansız ve acil olacak. Terörle mücadele programı seviyesini tüm ülkede acil durum seviyesine yükseltmeye karar verdim.
J'ai d'ores et déjà décidé de porter le plan Vigipirate.
Anti-terör savcılığı terör örgütüyle bağlantılı cinayet iddiasıyla soruşturma başlattı. İçişleri Bakanlığı ülkedeki tüm ibadet mekanları önündeki güvenlik önlemlerini artırdı. Fransa'yı alarma geçiren saldırıyı politikacıların yanı sıra hem Katolik Kilisesi hem de Fransa İslam Konseyi kınadı. Katolik Kilisesi'nden yapılan açıklamada bu terör kangreniyle savaşmak son derece büyük bir aciliyet içermektedir ifadesine yer verildi. Fransa İslam Konseyi'nin sosyal medya hesabından paylaşılan mesajda ise tüm Müslümanları Hazreti Muhammed'in doğumunu kutlamak için organize edilen mevlid etkinliklerini iptal etmeye çağırıyoruz denildi. Nice saldırısından yaklaşık 2 saat sonra Fransa'nın Avignon kentinde eli bıçaklı bir kişi polislere saldırmak istedi. Aynı saatlerde Suudi Arabistan'daki Fransız konsolosluğu önünde görev yapan bir koruma da bıçaklı saldırıya uğradı.